Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, değerli bürokratlar, değerli misafirler, basınımızın değerli mensupları, sosyal medya üzerinden bizleri izleyen değerli Eyüpsultanlı hemşehrilerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mart ayı meclis oturumlarımızın ve alacağımız kararların Eyüp Sultan'a hayırlar getirmesini diliyorum. Geçen ay Gara'da verdiğimiz 16 şehidimize ve tüm şehitlerimize, ayrıca pandemi sürecinde kaybettiğimiz yaklaşık 30 bin vatandaşımıza ve bu arada meclisimizden ve etrafımızdaki kaybettiğimiz bütün yakınlarımıza ve tüm geçmişlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Pandemi ile sıkışan hayatlarımıza, kısıtlanan özgürlüğümüze ve yaşadığımız zor zamanlara dayanamaz olduk. İnşallah normalleşmeye en kısa zamanda geçeriz. Dünya bu illet virüsten kurtulur. Sevgili Eyüpsultan halkı, bugün buradan sizlerin vicdanlarına sesleniyoruz. Yaklaşık 2 yıldır Eyüp Meclisi'nde Eyüp Sultan'ın geleceği için bize sunulan gündemler üzerinde eleştirilerimizi yaptık, katkımızı sunmaya çalıştık. Bizler meclis üyeleri olarak birer kamu denetçisi görevini yapıyoruz. Bu görevimiz belli bir süre için devam ediyor ama siyasi kimliğimiz ömür boyu sürüyor. Ve buraları bize tahsis edilmiş özel alanlar değildir. Görev süremiz bittiğinde buralardan da gittiğimizde ama siyasi kimliğimiz devam ediyor. Yaklaşık 30 yıldır siyasetin içinde bulunan birisi olarak siyasi partilerin içerisinde önemli tartışmaları, önemli eleştirileri hep gördük, yaşadık. Ama ne yazık ki geldiğimiz noktada ağır eleştiriler oluyor. Sosyal medya üzerinden her gün dövülüp sövülüyoruz. Ve bize burada meclis başkanımız olarak şöyle söylüyorsunuz: yerelde kalalım, yereli eleştirelim diye. Ama ne yazık ki ülkenin geldiği gün yerelde kalınacak gibi değil. Dolayısıyla Gara'da 16 şehit veriyoruz. 16 şehit için yapılan operasyon için gidildiğinde çarşamba günü müjdelenecek bir durum söyleniyor ve sonrasında yapılan bir operasyonun başarısızlığıyla karşı karşıya kalıyoruz. Biz değerli arkadaşlar, operasyon yapıldı. Operasyonun sonucunda çarşamba günü müjdelenecek şey neydi? Bunu beklerken 16 şehit oldu. Bu operasyonla ilgili kimin sorumluluğu var, ne şekilde sorumluluk alınacak zaten bunu paylaşıldı. Bununla birlikte eğer bizi eleştiriyorsunuz ya, hep HDP, PKK, CHP işbirliği deniliyor ya. Kim PKK ile işbirliği yapıyorsa Allah onun belasını versin. Kim FETÖ ile işbirliği yapıyorsa Allah onun da belasını versin. Ama bununla beraber dünün çözüm sürecinde Dolmabahçe gösterilerini, Rahip Brunson'un gönderilmesini, Oslo görüşmelerini, TRT'ye kırmızı bültenlerinin Osman Öcalan'ın çıkmasını, daha neler neler hepimizin gözünün önünde cereyan etti.
Evet, evet. Bize dediniz ki biz size terörle ortak çözüm noktasında ortak çalışma sunarken siz ne anlarsınız dediniz bizim genel başkanımıza. Bizi yok saydınız ama gelinen noktada bizi terörle şimdi eşdeğer noktaya taşıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bir ortaklık varsa geçmiş dönemde referandum öncesinde yaptığınız ortaklarda HDP'li milletvekillerini bakan yaparak sizle ortaklığı olduğunu düşünüyorum ben. Evet. Değerli başkan, değerli meclis üyeleri, basınımızın değerli... Dolayısıyla arkadaşlar, yani bunlarla ilgili olarak bizi eleştireceğinize dönüp aynaya bakmanız gerektiğini düşünüyorum. Ve ülkemiz her geçen gün kan kaybediyor. Bu kan kaybetmesinden dolayı da ekonomik olarak son derece zor durumdayız. Pandemi koşullarının getirmiş olduğu önemli sıkıntılar da var ülkemizde. Ve işletmeler artık açılmayı bekliyor. Eğer işletmeler bu Mart ayı içerisinde açılamazsa ben korkuyorum ki bu sıkıntı işletmeler üzerinde esnafımıza da yansıyacak. Eyüp Belediyesi'nin sunmuş olduğu esnaflarla ilgili katkılar, veresiye defterlerinin kapanması ile ilgili şeyler önemli bir hizmet ama bunlarla ilgili eksikler olduğunu düşünüyorum. Bakkallarla ilgili ne kadar bakkalın veresiye defterini kapattığınızı merak ediyoruz. İkincisi, 1000 TL'lik nakdi yardımlarda ne kadar esnafımıza yardımcı olduğunuzu ve yardım alamayan esnaflar yolumuzu kesip bir an önce de biz bu yardımlardan faydalanmak istediklerini söylediler. Bunları da belirtmek istiyorum. Bununla birlikte Mart ayı önemli bir ay. Geçmişimizde ecdadımız Mart ayı Çanakkale zaferi var. 18 Mart 1915. Çanakkale geçilmez diyen ecdadımıza ve bu toprakları bize vatan bırakan, kanlarıyla sulandıran şehitlerimize Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. İstiklal Marşı'nın kabulü, bu ülke inşallah bir daha İstiklal Marşı yazdırmaz. Mehmet Akif'i şükranla anıyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun diyorum. Torosların İnce Mehmet'i edebiyat yazarımız Yaşar Kemal ölümünün 6. yılında saygıyla yad ediyorum. Aynı zamanda Türkiye Devrimci Hareketi'nin önderlerinden Deniz Gezmiş'in 28 Şubat doğum günüydü. İyi ki doğdun Deniz diyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Evet.